Bilerek mi yapıyorsun bunu? Neyin peşindesin sen Sultan?
Gerçeğin peşindeyim Ömer.
Ben sana söyleyeyim gerçeği. Fabrikamı Celal Ağa patlattı. Gülnaz'ın canına o kastetti. Bunca zaman zulmettikleri buna şahittir.
Sultan. Gözün aydın. Celal Ağa'nın suçsuzluğu ispatlandı. Artık serbest.
Teşekkür ederiz Murat. Her şey için. Yardımın için. Ömer. Fabrikan için üzgünüm. Gülnaz için de. Umarım suçlular yakın zamanda bulunur ve cezalarını çekerler.
Gidelim kızım.
Kaçamayacaksın Celal Ağa. Yaptıkların er ya da geç çıkacak ortaya.
Konağıma doğdun. Hanemde büyüdün. Ekmeğimi yedin, suyumu içtin. Beni en iyi tanıyan sen olmalıydın. Sen beni mezara soktun Ömer. Ben hayatım boyunca böyle aşağılanmadım. Buna rağmen senin de yakınlarının da kanını akıtmadım. Bunu aklımdan bile geçirmedim. Neden biliyor musun? Evlattın sen bir zamanlar bana. Sen benim babalığımı unuttun ama ben senin evlatlığını unutmadım. Çok şükür ki Sultan kızım inandı bana. Yanımda durdu. Gerçek evladımın kim olduğunu herkese gösterdi. Gidelim kızım.